4 haftalık zorlu mücadelenin ardından Almanlar sonunda şehirdeki tek yüksek nokta olan Mameyev Tepesi'ne ulaşıyor. Oradan tüm Stalingrad'ı kontrol edebilecekler. 15 Ekim 1942'de Almanlar hedeflerine, yani Büyük Rus Nehri Volga'ya ulaşıyor. Az sayıda Sovyet askeri tarafından sadece çok küçük bir toprak parçası hala korunuyor. General Paulus artık Hitler'e 6. Kolordu tarafından zapt edilen şehrin göklerinde Gamalı haçın dalgalandığını haber verebilir. Hitler bu habere seviniyor. Yandaşlarını, Göring'i, Goebbels'i, Himmler'i ve tüm sadık takipçilerini bir araya toplayıp onlara şöyle diyor. O şehri, Stalin'in şehrini almak istiyordu. En sonunda o bizim.
Die anderen, warum kämpfen sie da nicht?
En önemli olanıysa artık gemilerin Volga'da ilerleyemeyecek olması.
Weil ich kein zweites Verdun machen will, sondern weil ich das lieber mit ganz kleinen Stoßtrupps mache. Die Zeit spielt dabei keine Rolle. Es kommt kein Schiff mehr die Wolga hoch. Das ist das Entscheidende.